Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, efsanevi kostüm gelmiş. Bir şey diyeceğim. Bu arada video falan izledim. Yani Hindistan sunucusunda mı nerede tam olarak bilmiyorum ama mesela onun 10+1 çevirmesi 200 elmastı. Ve ona rağmen 4600 elmasa çıkardı arkadaşlar. Yani bizde çevirme 300 elmas. Ben 4600 elmasın hani böyle katlanacağını da hesaba katarak 6000-7000 elmas gidecek herhalde diye düşünüyorum. Evet, yeni bir kıyafet alacağız falan filan, güzel olacak ama muhtemelen kazık yiyeceğiz. Çok çok kazık yiyeceğiz. O yüzden ben de meyveli yoğurdumu aldım. <laughs> Onu yiyerek etkinliğe basacağım. Çünkü neden olmasın. Bir taraftan üzüleceğim, bir taraftan da yerken mutlu olacağım çünkü. <laughs> İlk 10+1 çevirmeden başlayalım arkadaşlar. Tekrar hatırlatma diyeceğim. Bu arada 4 jetona kadar internetim bir tık kötü. Yani 4 jetona kadar kolay çıkıyordu. Aa, ödüller arasından direkt bu arada bayrağı çıkardık. Bu arada kostüm çıkıyor muydu? O da çıkıyormuş. Ama ben çok düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Neyse. O uzun sürecek zaten. Ben o yüzden çok fazla oyalanmadan yine arkadaşlar. Niye böyle oldu? <laughs> Bu arada çıkmadı yani şu an. Bir tane jeton çıkardık sonunda. Ama zaten bayrağı da çıkarmıştık yani. Şeyin yani evet. Ha bak şey de çıktı. Yani direkt ödüllerden mesela şu an tamamladık. Ama önemli olan kıyafet olduğu için hiçbir değeri yok şu anda o çıkanların. Çıkmadı hiçbir şey. Geçiyorum. 8000 elmas vardı arkadaşlar. Yani ben gerçekten aşırı aşırı çok gitmemesini diliyorum ama tahminimce gidecek 6000-7000 elmas. Bu arada neden bu kadar kötü? Arkadaşlar çok kötü. 4 jetonu çok kolay bir şekilde çıkarıyordu benim izlediğim videoda ama burada çıkmıyor yani. Neyse, bir tane daha meyveli yoğurt alalım. Anlaşılan çıkmayacak bu. <laughs> Bir tane daha bastım. Bilmiyorum ya, çok yavaş ilerliyoruz bence. 300 elmas olması çok koyuyor 10+1 çevirmenin. Baksanıza çıkmıyor yani. Çanta dolu mu? 31 tane hak alıyormuşuz. Wow. Çıktı bir tane daha. Ödüllere bakayım da. Bir dakika. Bir tane mi çıktı? Başka da çıkmadı arkadaşlar. Aynen. Bu arada bu etkinlik bayağıdır gelmiyordu. Bayağıdır. Bir sene oldu. Bence oldu bu arada. 2 seneyi de zorlamış olabilir yani. Bu etkinlik ara vermişlerdi bu etkinliği getirmesine, gelmesine falan filan. Ay konuşamadım, anladınız. Ve çıkmamaya devam ediyor arkadaşlar. <laughs> Neden? Şu anda bir kaç elmas gitti? 8000 mi? 2000, 2000, 3000 elmas gitmiş arkadaşlar. Ve biz daha hani dördüncüsünü çıkaramadık, öyle düşünün. Daha bunun beşincisi var. En çok zorlayan şey zaten beşincisi. <laughs> Şaka gibi bir etkinlik yine her zamanki gibi Garena'dan.
Klasik beklenecek şey arkadaşlar. Bir kez daha çantamı şöyle çabuk seçim yapıp şunları bir kullanayım arkadaşlar. Çıktı mı? Tüh. Maske çıktı. Bak jeton çıkmadan ödülün kendisi çıkıyor. Hiç önemli değil yani. Çok saçma ya. <laughs> Bilmiyorum, buradan direkt mesela şeyi çıkaran var mı? Şu kostümü çıkarabilen var mı ödüller arasından? Bence yoktur yani. Binde bir falandır. Hatta 2000'de birdir. Bilmiyorum artık. Öylesine hani görünsün diye koyuyor Garena. Bak maskenin ikinci çıkışı ama ortalıkta jeton yok yani. Anam bir şey diyeyim mi? Ben size bir şey diyeyim mi? Bu etkinlik beni çok korkuttu. Şu anda 6000 7000 dedim ama 8000'e bile çıkmayabilir yani şu anda. Neden bu kadar kötü? Oha oha oha. Lütfen rica ediyorum. Çantam da sürekli dolup duruyor bu arada. Arkadaşlar neden böyle ya? <laughs> Çıktı mı? Oha. Bir şey çıkardık. Ha, jeton. Tamam 4 oldu. 2900 elmas. Arkadaşlar 3000 elmasa bilmiyorum, hiç emin değilim. Bence çıkar ya, o kadar da değil. Yapma Garena yani. Zaten 6000 7000 elmas bekleyerek bastım ben bu etkinliğe. Hani 8000'e de çıkmazsa yuh derim artık. Çok fazla oyalaması da şöyle direkt verse jetonu ne güzel olur. <laughs> Ama ben ne olacağını biliyorum. <laughs> Vermeyecek tabii ki de. Evet 1000 elmasımız gitti bile neredeyse. Aha. Ana. Seti çıkardık direkt. Ya önemli değil zaten. Jeton da gelse set de gelse yine ödülü almış oluyorduk da. Çıkardık. Toplam kaç elmas gitti arkadaşlar? Bir hesaplayalım. 8300 elmas falan vardı. 6300 elmasa falan çıkarmışız yani kısacası. Şimdi öncelikle şu yandaki ödülleri hemen toplayalım. En azından 7000'i de bulmadı. Yani ben 7000 falan olur diyordum ama 6000 7000 arası bekliyordum yani. Biliyordum öyle geleceğini. Çünkü yani video bakıp da bastım etkinliğe. Maske bu arada hiç güzel değil ya. <laughs> Bilmiyorum. Siz beğendiniz mi? Genel olarak temanın renk kombinasyonu falan güzel. Hani mor sarı falan ama bu temanın en sevmediğim parçası şu maske olabilir. Bilmiyorum. Sevemedim. Başka bir şeylerle kombin yapmaya çalışmam lazım tabii ki de. Şunu da kasaya gönder. Bunu neden göndermiyorsun? Aa, uyanığa bak. Aç dedim arkadaşlar. Şimdi zamanında Kobra efsanevi kostümünü 2000 elmasa almıştım. <laughs> Bakınız kendisi şu oluyor, şu set. Üstelik bunda 4 tane renk var. Yani bunun 4 renk olması çok avantaj. Böyle bir tane ifade lideri var.
Geliş animasyonu var, özel ifade var, paraşüt animasyonu var. Kıyafetin kendisini çok tercih etmediğim için bu animasyonda güme gidiyor yani. Şimdi ilk efsanevi kostümle kıyaslama yapacak olursam renk açısından tabii ki de Kobra bin basar. Yani renk skalası olarak 4 renk nerede, 2 renk nerede arkadaşlar. Ama yan özellikleri olarak bununki daha güzel. Çünkü neden? Sağlık kiti efekti var. Düşüş efekti var. Sonra camdan atlama efekti var. Yani geliş animasyonu falan filan güzel bunun. Onda da vardı. Ha, bir de Kobra'da görünüm değiştirici yok. Mesela benim şu anda sahip olduğum en iyi görünüm değiştirici bu. Sarı olanı bir kuşandım bu arada. Bir şeylerle kombinlemeyi deneyeceğim oluyor mu diye. Yani tamam, içe göçme çok fazla söz konusu değil. Bir tek zincir göçüyor ama ben hani bunun üstünü beğendim. Pantolonundan ziyade başka pantolonlarla deneyecek olursam bel kısmı bir tık garip duruyor. Düşük bel pantolonlarda ama çok da gözüme batırmamaya çalışırsam dikkat etmem. <laughs> Onun dışında güzel yani. Yani diğer efsanevi setle de uyum sağladı bu arada. Tamam, üst rahat bir şekilde kombinleniyor yani. Onu öğrenmiş olduk. Ayakkabı da sarı değil de moru daha çok beğendim bu arada. Bu daha havalı duruyor bence. Şu şey çok iyi. Bu maske bir de bu göz maskesi çok iyiymiş. Kapşonlu saç da fena değil de hani kombinlemek birazcık belki sıkıntı olabilir. Maske birazcık havada kalıyor ama sıkıntı değil benim için. Şöyle güzel güzel. Şimdi ifadelere geliyorum. Burada ne vardı arkadaşlar? Ha, ikili ifade. İlk defa ikili ifadem oldu bu arada. <laughs> Ben bunu lobide falan yaparım millete. 5 tane giriş animasyonum olmuş toplam. Bu animasyon, giriş animasyonu çok güzel. Bakın gerçekten güzel ama hani ben renge çok fazla <laughs> takıyorum. Mesela bir renk temasına uygun kombin yapıyorum ve hani işte koleksiyon eşyalarından tutun hani her şeyi kombinin rengine uydurmaya çalışıyorum. O yüzden hani bu giriş animasyonu ne kadar güzel olsa da ben mor sarı temasında bir kombin yapmadığım sürece çok sık kullanmam bunu. Öyle de psikopatım işte. <laughs> Maç içi görünüm değiştiricilerde bu var. Bence en güzeli gerçekten bu. Abi bir de ilk defa pozum oldu. Bu kit basma efektinin size yamuk olduğunu söylemiştim. Bakın o yuvarlak elinin yani bize göre sol tarafına kayık bir şekilde duruyor. Ona bir tık <laughs> sinir oluyorum ama olsun, hiç yoktan iyidir. Bir de bir şey diyeceğim. Bunun pencereden atlama efekti bana çok normaldeki gibi geliyor. Fark nedir tam olarak? Bilmiyorum. Bir tane hani efekt çıkıyor ama anlamadım çok fazla.
Bu güzel. Öyle kuşandık bakalım. Şimdi Kobra setiyle kıyaslamayı bitirmedim bu arada. 2000 elmas nerede? 6000 elmas nerede arkadaşlar? Arasında çok fazla fark var. Bence bu set daha güzel. Evet ama bu kadar da pahalı olmamalı. Hani mesela bir 4000'e falan çok okeyim ama hani çevirme şeyleri de artık elmas fiyatları da aynı değil. Önceden 79 elmasa 5 çevirme yapıyorduk. Yani o da şöyle yapıyor. 160 elmasa 10 çevirme yapmış oluyorduk. Hani birinde 160 elmas, birinde 300 elmas çeviriyorsunuz. Onun da etkisi var tabii ki de. Aslında ekonomiden de kaynaklı işte. Ekonomi böyle olmasaydı yine eskisi gibi olurdu da. Ona da diyecek bir şeyim yok yani. Yok yoğurt yiyelim o zaman. Tıkandık arkadaşlar. Böyle var ya tıkanırız. Heh, güzel. Aa.
Double kill.
Okey. Diğeri geldi. Geldi bu arada. Duydum sesini. Bana arkamdan birisi mi sıktı, bana mı öyle geldi? Bu var ya. Ne yazık ki yine gördü beni. Ya bir şey diyeceğim. Sıkamıyorum arkadaşlar. İyi ki o da sıkamıyor. İkimiz de kolsuzuz da. Arkamdan birisi sıkıyor. Sıkıntı o. Arkadan sıkanı göremedim valla. Nereden sıkıyorsanız. Valla arkadaşlar. Şu an bak iki tarafım da çevrili olduğu için bir tık gerildim.
Triple kill.
Okey. Şimdi diğerine de bakacağım da bir saniye. Ay M7'si varmış. Benim silahlarımı almış bu arada. İyi ki var ya, iyi ki yaklaşmamışız. <laughs> Diğerine bakmamız lazım da kaskımız hiç iyi durumda değil arkadaşlar. Oh yes.
Quadra kill.
Alan geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Onun da loot'una bakacağım. Ondan sonra buradan defolup gideceğim. Bunda bayağı güzel loot varmış bu arada. Tamam. Bu arada şunu da deneyelim. Heh. Heh. Bir dakika. Ay çok garip. Yan zıpladığım için muhtemelen. Yani lastik yan olduğu için çok garip durdu efekt. Ha. Hayır. Bir dur. Anam bu bomba atacak. Demedi demeyin. Kaç.
Güzel.
Dominating.
Çok güzel sıkamadım adama, böyle bir taradım ama olsun olsun, sıkıntı yok. <laughs> Arkadaşlar evde pusuyor ya. Fırlatma rampam da yok. Kendime fırlatayım diyecektim ama onu da yapamayacağız. Bilmiyorum yani, bakacağız göreceğiz arkadaşlar. Açık vermesini falan. Şuradan sıkarsa belki kafa atarım ama sıkmıyor işte. Sıkıyor da benim silahıma odaklamıyor. Sıkıntı o. Sorabilir miyim? Benim silahım neden peki odaklamıyor? Evet, sen orada bekleye koy. O bombanın bana işlemesi peki. Ama yani. Diğer kişi geldi bu arada. Benim buradan var ya, tüymem lazım. Hayır. Arkadaşım bu nedir lan? Bu nedir lan? Ciddi ciddi komplo kuruldu şu anda bana. Aa. Kıza hiç vuramadım var ya. Hey canım he. Bekle sen. Evdeki de salmıyor, bu da salmıyor. Şimdi evden arkamdan sıkarsan. Pardon. Güzel. Gayet güzel. Yani zırhım kaskım gitmek üzere arkadaşlar. İnerseniz güzel olur. <laughs> Yok artık. Abi şaka mısınız?
Rampage.
Güzel, şunu da ben alabilirim. Hadi. Aha. Aha evdeki.
Killing spree.
Sen var ya çok pusmuştun. <laughs> Beni germiştin. İyi oldu sana. Okey. Hemen son rakip için şöyle zırh delmesini de aktifleştirsek mis gibi olacak arkadaşlar. Şurada da mantar varmış. Onu da yiyelim. Bu arada çok fazla eğilmişim ya. Merhaba. Bak garibim. <laughs> Arkamdan gelebilir bence. Bu hiç ses kasmıyor bu arada var ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bakın buradayım. Allah'ım yarabbim. Gördüm. Uzi ile mi öldürsem ne yapsam? Şimdi wow, bomba atıyorsunuz. Wow. Bir tık daha kaşıdık. Şey ölüyormuşum şimdi değil mi? <laughs> Trogon'u var ya. Uuu. Uuu.
Killing spree.
Okey. Bu arada bu beleş verilen ifade de çok güzelmiş. Bu da çok hoşuma gitti. 36 puan veriyor. Okey, güzel. 9 kilimiz, 3700 hasarımız var. Bazı kısımlarda özürlü gibi oynasam da siz afiyetle yersiniz bu videoyu diye düşünüyorum. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.